Şu ayı görüyor musunuz? Şurada. Alemlerin Rabbi olan Allah her türlü eksiklikten uzaktır. Kuşkusuz kesin dönüş onadır. O yerden göğe kadar her şeyi saran, her şeyi kuşatan nimetleri üzerimize yerden ve gökten çıkarmaya, vermeye, sunmaya devam ediyor. Bu onun kudreti, onun imtihanı, e, hayatını e, ayakta tutmasının icabıdır. Yoksa o göğü yeri tutmasa hiçbir şeyin, hiçbir şeyin ayakta durmasının ihtimali ve imkanı yoktur. Şimdi bir tak Şimdi bir takım gafiller, kendini bilmez e, insanlar e, diyorlar ki yani inkarcı, inkarın da üst noktası artık Allah'ın bir dabbe dediği sınıfta olan, kendilerini ateist diyen ve küfründe acayip bir şekilde ileri giden e, bilgisizler diyorlar ki bir e, şey var, şeytan onları o denli bir şekilde yakalamış ki işler acısı bir e, hal gerçekten. Diyorlar biz e, siz inanma gereği duyuyorsunuz. Bir şeye tapınma gereği duyuyorsunuz. Biz bunu bile duymuyoruz. Yani biz sizden güçlüyüz. Haşa. Görüyor musun? Yani haşadan nokta şu. <laughs> Sen Allah'ın kudretini bilsen gerçekten. Bre. Bilmez adam. Sen şu gökleri ve yeri yaratan Allah'ı gerçekten tanısan bunu söyleme cüretin olabilir mi? Böyle bir şey söyleyebilir misin? Yani sen bilmiyorsun ve bilgisizlik e, gafletine gaf, düşmüşsün. Bu e, inkara sana geldiği için hakikat sen bunu kabul etmeye yanaşmadığın için kendi yani hiçbir şeye sahip değilsin ama kendini bir bir şey sahibi zannediyorsun ve e, böyle olduğu için Rabbin sana gerçeği sana haram kılıyor ve artık gözünü, kulağını yani sana kapatıyor, perdeleri indiriyor, kalbine mührü basıyor. Artık istediğin kadar bak, hiçbir şekilde artık gerçeği göremez. Sadece küfrünü arttırmaktan başkasını yapamazsın. Yani bu sadece bulutların rüzgarla hareket etmesi, içinden yağmurun gelmesi ve bu bir, bir ölçüyle yağması yeterli bir sebeptir. Bunun bir tarafında yapıldığını anlamak için. Göğün yerin şu anda düzeninin ayakta durması, yani milyar gezegenin içerisinde hareket eden bir evrende bir anda yok olmamamız için nasıl bir sebep var? Şu ayın tam olarak e, yörüngesini takip etmesi, bütün bu güneşin, bütün bu bitkilerin, insanın, hayvanların Rızkın yerden çıkması, yani bu, yani Allah en basitinden dilesek diyor, tuzlu suyu görüyorsunuz, yeryüzündeki suların çoğunluğu tuzlu. Dilersek hepsini tuzlu yaparız diyor. Yani bugün e, yeraltı kaynaklarında sular birikiyor. Bu sanki onlar denize aksa, tuzlu suya karışsa deniz suya mı doyacak ya da okyanus? Yani şu e, açık ki bu, bu bilinçle yapılıyor. Yani tamamen inkar edecek kadar bir insan nasıl aklını yitirebilir? Akıl almaz derece, akıl almaz derecede insan nasıl gaflete düşebilir? Ve üzerine dedikleri lafa, yani söze bakar mısın? Biz daha güçlü. Sen neyin güçlü? Yani sen ne, nasıl bir güç bu? Hani kendini yaşlanmaya karşı bir şeyin var mı? Çözümün var mı? Mesela dünyanın hakimi ya da istediğin bir şeye hemen sahip olmak gibi bir beceri hünerin var mı? Ya da bir tane böyle en ufak böyle bir şey yaratabilir misin? Yani bir tane böyle bir, bir sinek yaratabilir misin? Bir ot yaratabilir misin? Nasıl bir, bir şeye muhtaç değilsin? Sana bir görünmez kuş şey diyoruz bugün, <laughs> koronavirüsü diyoruz. Geçmişte kuş gribi vardı, hala var, çeşitli şekillerde virüsler gelip gidiyor. Göze görünmeyen bir virüs seni ne hale sokuyor? Nasıl, nasıl ben bir şeye muhtaç değilim diyorsun ki? Bu nasıl biz zalimlik? Ya bu yani alanen akla küfürdür ya. Aklına, gördüklerine, yaşadıklarına küfür etmek buna denir. Ne demek ki şeye ihtiyacın yok yani? Sen yemek yemeden durabiliyor musun? Bir ihtiyacını görmeden durabiliyor musun az bir süre? <laughs> Yani bu düşünebiliyor musun? İnsan ne hale sokuyor? Şeytan insanı böyle avucuna alıyor ve bunlar diyorlar bir tane kendilerine göre, bunların bir de başında bunları aldatan üst şeyler var, sınıfları var. Bunlar senaryolar yazıyorlar. Bunun içine mesela bir tane böyle ilginç, bilimsel bir bilgi birkaç tane serpiştiriyorlar ve bunun etrafında yazdıkça yazıyorlar. Neye göre yazdın? Canım istedi yazdım ve oldu diyor demeye getiriyorlar. Öyle bir şey yok. Gerçeğin zanla hiçbir alakası yok. Yani bilmem milyar sene önce şöyle oldu, bilmem milyar sene önce böyle oldu. Şu geldi şuraya çarptı, şu geldi buraya çıktı. Homo sapiens sapiensler çıktı, oradan bilmem ne oldu. <laughs> Ya aklınızı yitirmeyin ya. Yani bir senaryo yazabiliyoruz diye hemen imanınızı, ahiretinizi, tüm gördüklerinizi inkar edecek kadar aklınıza küfür etmeyin. Hayatınıza küfür etmeyin. Allah'ın size verdiklerine küfür etmeyin. Bu, bunun bedeli var ya. Yani biz yalandan ibaret olan, ne oldu belli olmayan bilgileri getiriyor. Allah'ın hakikatlerinin önüne koyuyor ve kitap bugün Allah izniyle bize indirdiği Kur'an, hadi benzerini getir diyor. Madem inkar ediyorsun, madem bunun Allah'ta olmadığını söylüyorsun, bir tane kitap getir, milyar